Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum.
Salataların olmazsa olmazı maydanozu severek yiyenlerdenseniz sofranızda daha fazla bulunduracak ama ağzıma sürmem diyenlerdenseniz ise bu faydalarını duyduktan sonra çok pişman olacaksınız. Çünkü uzmanların tavsiyelerine göre maydanoz içinde bulunan folik asitler sayesinde kalp ve damar hastalıklarına karşı vücudu koruyor. İnme ve kalp krizi geçirme riskini de azaltıyor. C vitamini açısından en zengin yiyeceklerden olan maydanoz, hele de şu grip salgınının yoğun olduğu günlerde bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve vücudu hastalıklara karşı koruyor. Boğazda oluşan ve bazen uzun süreler devam eden balgam sorununa da iyi geliyor. İçeriğinde bulunan bir madde sayesinde beyin sağlığına iyi gelirken hafızayı güçlendiriyor. Maydanozun en önemli etkilerinden biri de birçok kanser çeşidine karşı koruyucu özellik göstermesidir. Göz sağlığını korumada havuçla yarışacak kadar etkili olan maydanoz, özellikle ileri yaşlarda ortaya çıkabilen katarakt gibi hastalıklara yakalanma riskini de azaltıyor. Yapılan araştırmalara göre diyabeti olanlarda kan şekeri düzeyini düşürmeye yardımcı olduğu kanıtlanmış olan maydanoz, karaciğeri zehirli maddelerden temizlemek için oldukça etkili bir yeşillik. İdrar söktürücü etkisinden dolayı vücuttaki zararlı maddelerin hızla vücuttan atılmasına katkı sağlıyor. İdrar yolu enfeksiyonlarının daha hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı oluyor ve böbreklerin daha sağlıklı çalışmasını sağlıyor. Ayrıca antiseptik özelliği sayesinde gaz giderici etkisi bulunuyor ve mide bulantılarına da iyi geliyor. Maydanozun kuvvetli antioksidan özelliği cilt sağlığı konusunda da çok etkili. Cildin yaşlanmasını yavaşlatırken daha ışıl ışıl ve sağlıklı bir görüntü sağlıyor. Zayıflamak isteyenlerin masasından eksik etmediği maydanoz, kendine has tadı ve kokusu sayesinde ağız kokusu yaşayanların da imdadına yetişiyor. Tüm bu yararları yanı sıra her şeyde olduğu gibi aşırı maydanoz, özellikle maydanoz suyunu tüketmek oldukça zararlı olabiliyor. Kronik rahatsızlığı olanlar, yüksek tansiyon hastaları ve kan sulandırıcı ilaç kullananların maydanoz suyunu ya da çayını dikkatli kullanması gerektiği belirtilmektedir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.